Sevgili izleyenler, Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan Başkanlığı'nda toplanan Para Politikaları Kurulu politika faizini %8,5'tan %15 seviyelerine çıkardı ve yaklaşık 26 ay sonra Merkez Bankası ilk kez faiz artırdı. Bizler de bu konu hakkında vatandaşlar ne düşünüyor diye vatandaşlara mikrofonu uzatacağız ve fikirlerini alacağız. Videoyu izlerken beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan, iyi seyirler diliyorum. Merkez Bankası 26 ay sonra faiz arttırdı. Nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi hepsi faiz arttırıyor. Diyecek ne var ki? Milleti soyuyorlar, bu kadar.
Merkez Bankası faiz artırdı. 26 ay sonra böyle bir karar aldı. Nasıl değerlendirirsiniz?
NAS'tan çıktık herhalde, NASA'ya dönüş yaptılar. Ama ben çok uzun süreceğini tahmin etmiyorum. Yine bir şekilde müdahale edilecektir.
Aslında Erdoğan geçtiğimiz hafta da faiz politikamızdan caymayacağız diye bir açıklama da yapmıştı. Ona rağmen bugün aslında %8,5'tan %15'e çekildi faiz.
Bunu biz çok duyduk. Defalarca şu olmayacak deyip dönüldüğünü duyduk. O yüzden de çok inandırıcı gelmiyor.
Peki Erdoğan'ın faiz sebep enflasyon sonuç tezi bu hamleyle beraber sizce çürüdü mü?
Zaten o çürük bir cümleydi. Neticede ben ekonomi okuyorum. Kesinlikle böyle bir tez sadece Erdoğan'a hastı. Olmayacak bir şeydi. Umarım düzelir diyeceğim ama pek artık ümidimiz de kalmadı. Yani bilmiyorum ne olacak sonucumuz.
Peki, daha önce Naci Ağbal Merkez Bankası Başkanı'yken 3 kez faiz artırdıktan sonra görevine son verilmişti, hatırlayacaksınız. Hafize Gaye Erkan görevindeki ilk toplantısında faiz artırdı. Onu nasıl bir senaryo bekliyor sizce?
Valla çok dayanmayacak herhalde, birkaç ay sonra gider diye düşünüyorum. Çok uzun süreceğini sanmıyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merkez Bankası 26 ay sonra faiz artırma kararı aldı. Nasıl değerlendirirsiniz? Erdoğan biliyorsunuz ki faiz indirimini savunuyordu.
Piyasa arttırmadan da piyasa düşmeyeceğini düşünüyorum. Piyasa kötü çünkü şu an.
Yani faiz artırmak da kurtarmaz mı diyorsunuz aslında?
Kesinlikle kurtarmayacağını düşünüyorum.
Peki faiz artırılması doğru bir politika mı?
Başka seçenek olmadığını düşünüyorum.
Eğer bugün doğru bir politika olarak nitelendiriliyorsak Erdoğan yanıldı diyebilir miyiz sizce? Enflasyon tezinde.
Şu an enflasyonu görüyoruz zaten, çok uçuk vaziyette. İnsanların geçim standartı bitti. En kötü şeyler binlerce lira değerinde. Yani 11 bin lira asgari ücret olmasıyla bu çözüm olmadı. Ne kadar yükseltirsek asgari ücreti o kadar da hayat şartları artıyor. Teşekkürler, sağ olun.
Soralım size. Merkez Bankası faiz artırma kararı aldı. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Biliyorsunuz 26 aydır artırılmıyordu.
Hiç şaşırmadık. Hiç şaşırmadık. Böyle bir olay olacağını biliyorduk zaten. Ki herkes seçimi bekliyordu. Seçimi de kaybedince işte daha çok artış olacak. Zaten asgari ücret yine açlık sınırı.
Şöyle, Merkez Bankası'nın faiz artırması TL'ye değer kazandıran bir durum aslında. Erdoğan faiz indirimini savunuyordu. Merkez Bankası bugün 26 aylık bir sürenin ardından ilk defa faiz artırdı. Bunu nasıl yorumlar?
Ya faiz arttırılması bence önemli değil ya. Çünkü Yani kimse bir şey alamıyor ki. Yani istediği kadar arttırsın. Yani açlık sınırı var, belli bir sınır var. Yani istedikleri kadar arttırsınlar, bir daha hiçbir şey olmayacak. Yine her şey Erdoğan'ın istediği gibi yürütülüyor, devam ediyor.
Piyasayı etkilemez diyorsunuz.
Yok, etkilemez.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Merkez Bankası faiz artırdı abi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Reel faizlere bakacaksınız.
Politika faizi %8,5'tan %15'e yükseldi.
Bakın şuradaki bankaya başvurun kredi için. Size ne faiz oranı çıkartıyor? Gerçek faiz budur.
Peki sizce düşürülmesi mi daha iyiydi yoksa artırılması mı? 26 ay aradan sonra artırdı Merkez Bankası.
Şimdi ekonominin kendi kuralları vardır. Burada rasyonel davranacaksınız. Yani ezbere bir şekilde yükseltilsin, düşürülsün diye bir şey olmaz. Yanlış olan, kesin yanlış olan faiz sebep, enflasyon sonuçtur görüşü.
Bu test çürüdü mü?
Kesinlikle maalesef. Ve çok pahalıya mal oldu.
Vatandaşa neye mal oldu bu test?
Ekonomik vaziyet işte. Enflasyon, dövizindeki yükselme o apayrı bir hadise. Döviz darlığı var. Belki o yıllar önceki o vaziyete dönüyoruz. Yani Kıbrıs ambargosunun olduğu döneme dönüyoruz. Oldu.
Peki son olarak Merkez Bankası'nın bu hamlesini bilimsel metotlara dönüş olarak yorumlayabilir miyiz?
Hadi. Bilimsel metotta bir hadise yoktur. Ekonominin tamamen kendi içerisindeki şeyleri, ona parametrelere bakmak lazım. Ya elimizde o veri olmadan ezbere vatandaşa mikrofon uzatıp bu doğru mudur değil midir sorusu yanlış. Bir defa Merkez Bankası'nın verilerin doğruluğu konusunda şüphe varsa sadece Türkiye'de değil bütün dünyada halimiz biraz acı demektir o.
Biz vatandaş olarak devleti kurumlarına neden güvenmiyoruz?
Tehlikelidir.
Açıkladığı verilerde neden şüphe duyuyoruz sizce?
En başta TÜİK, doğalgazı bedava veriyorum diyorsunuz, arkasından da enflasyonu düşmüş gösterip memura, işçiye maaşı da oradan yapıyorsunuz. Şimdi bu şartlar güven olur mu? Tüketici güvenliğinin endeksi tarihte görülmemiş seviyede yüksek. Türkiye'nin kredi notu tarihte görülmemiş derecede yüksek. Yani Afrika ülkelerinden daha kötüyüz ekonomik olarak. Onun için biraz toparlaması çok zaman alacaktır. Açıkçası da çok iyi olmasını gerektirecek bir şey de göremiyorum. Tamam. Peki, iyi günler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merkez Bankası 26 ay sonra faiz arttırdı. Bugün nasıl değerlendiriyorsunuz?
Normal karşılamak lazım. Hani her şey uçtuğu için normal karşılamak lazım.
Bekleniyor muydu abi faiz artırması?
Yani.
26 ay sonra ilk defa artırdı. Hafize Gaye Erkan başkanlığında biliyorsunuz.
Evet. Evet.
%8,5'tan %15'e çıkarıldı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz abi?
Aynen.
Etkileri neler olur sizce?
Fazla etkisi olacağını da düşünmüyorum. Çünkü asgari ücret ortada yani belli. Yani yine aynı şeyde yolda devam ediyor.
Peki, teşekkür ederim.
Rica
Merkez Bankası 26 ay sonra faiz artırdı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Arttırsın abi, normal.
Olması gereken bu muydu abi?
Bu değil ama artırsın, hak ediyor insanlar. Önemli değil yani.
Merkez Bankası faiz artırdı 26 ay sonra, nasıl değerlendirirsiniz bunu?
Çok şey söyleyesim var ama hiçbir şey de söyleyesim yok. Yani daha ne diyeceğimi çok bilmiyorum. Yani gerçekten hak ediyor herkes. Herkes hak ettiğini yaşıyor.
Faiz artırılması doğru olan mıydı sizce? Erdoğan faiz indirmeyi savunuyordu biliyorsunuz.
Yanlış bir şey tabii ki de. Yani benim düşündüğüm yanlış bir şey. Ya bu konuda banka konularında çok iyi değilim ama yani şunu söyleyebilirim ki şu an ne arttırılırsa arttırılsın. Herkes hak ettiğini yaşıyor. Herkes seçimlerinin bedelini ödemek zorunda. Yani bu kadar.
Peki şöyle özetleyeyim. Merkez Bankası'nın faiz artırması aslında TL'ye değer kazandıran bir olay ekonomide. Erdoğan 2 yıldır faiz indirtiyordu. Enflasyon sebep, faiz sebep, enflasyon sonuç diyordu biliyorsunuz. Bugün Merkez Bankası bu politikadan döndü.
Ha, <laughs> yanlış anladım konuyu, çok özür dilerim. Yani güzel bir şey de olabilir. Yani dediğim gibi ben hani banka faiz konularında gerçekten çok iyi değilim. Yani başka bir şey sorsanız kesin takır takır söylerdim ama hani yani bu konuda iyi de olabilir. Yani zamanla göreceğiz o zaman <laughs> diyelim. Rica ederim.
Merkez Bankası politika faizini artırdı abi. Nasıl değerlendirirsiniz?
Kaç lira yaptı?
%15.
%15 mi yaptı?
%8,5'tu biliyorsunuz.
Dolarda hareket var mı?
Daha göreceğiz. Etkiler mi abi sizce doları?
Yok. Bu ortamda etkilemez.
Neden etkilemez?
Etkilemez. Niye etkilemez? Faizi yükseltmek için biraz geç kalındı. Geç kalındı. Piyasalarda reel fiyatlar arttıktan sonra o fiyatları geri çekme olasılığı yok. O geri çekme olasılığı faizden geri çekme, şekerin fiyatından %45 zamı geri çekebilecek mi şimdi? Yok.
Peki şunu nasıl değerlendirirsiniz abi? Erdoğan faiz sebep enflasyon sonuç diyordu ve yaklaşık 2 yıldır faiz düzenli bir şekilde iniyordu. Ve birden %15 seviyesine çekildi. Erdoğan'ın politikası, Erdoğan tezi çürüdü mü burada?
Ama mecbur çekmek zorunda. Erdoğan'la ilişkisi yok bu işin. Gelen kişinin vereceği karara bağlı. Oraya.
Naci Ağbal da faiz artırmıştı ve görevine son verilmiş. Hafize Gaye Erkan'ın da bu son bekler mi?
Ama o günkü şartlar onu gerektiriyordu. Şimdiki şartlar da bunu gerektiriyor, tamam mı? Her şeyi, her ekonomide de iktisatın kuralı konjektürel gelişmeler vardır. Konjektürel gelişmelerin neticesinde karar verici merciler ona göre rehabilitesi yüksek, ilerleyebilecek bir alan açması lazım. Onun için de acil kararlar alması lazım. Acil kararlar almadığın zaman süreç ilerledi mi piyasa ona denge sağlamıyor. Denge sağlamadığı zaman da fiyat pahalılığı oluyor. Tamam kardeş. Hadi eyvallah.
Merkez Bankası 26 ay sonra faiz artırdı.
Evet. Evet, dolar düşer mi düşmez mi? Sabit kalsın iyi, öyle diyeyim ben. Yani yükselmesine sabit kalsın.
Merkez Bankası'nın bu kararını nasıl yorumlarsınız?
Ya sabit kalması için biraz olumlu. Umarım kalır yani. Çünkü dolar yükselince her şeyin fiyatı artıyor. Yani mesela bir aldığımı ertesi gün 100 lira 200 lira pahalıya almak zorunda kalıyorum ya da en kötü 60 lira pahalıya. Yani internetten de direkt arttırıyorlar. Yani satıcılar diyorlar ya 1-2 ay fiyata yansıtıyor öyle diye. Direkt yansıtıyorlar yani. Öyle 1-2 ay. Keşke öyle olsa. Yani süre yok yani. 5 günde adam yansıtıyor.
Hemen anında yansıtıyor.
5 gün bekliyor, 2-3 gün baktı ki düşmüyor, anında yansıtıyor yani.
Teşekkür ederim.
Tamam.